Madem şurada da tohumu çekebilirsin. Tohu burada.
O daha ya yılbaşına denk gelmiyor. Yılbaşı 1 Ocak'ta ya.
Yerinde sıkıntı var.
Uzun bir maratondan sonra yılımızın ilk emeğini, ilk bereketini şu an kucaklamış bulunmaktayız. Bu maraton süreci içerisinde üreticimiz yaşadığı birçok zorlukla, yayla şartlarındaki yaşadığı zorluklarla tekrar kendi yerleşkelerine geri dönüp bu bereketi, bu mahsulü sevincini yaşıyoruz. Bu sevincimi dile getirirken tabii ki şikayetçi olduğumuz konular da var. Üreticimize daha çok sahip çıkılsın. Çünkü bir ülkenin en büyük silahı üretmektir ve emektir. Üretici olarak bizim tek kazancımız işte şu kuzuda elde edeceğimiz gelirdir. Onun dışında peynirimiz var. Peynirimizde ürettiğimiz, elde ettiğimiz gelirin büyük bir kısmı, hatta tamamı arpa, samana gidiyor. Çok pahalı olduğu için üreticimize çok şey kalmıyor. Ve diğer bir sıkıntımız da gençlerimizin gitgiderek bu meslekten uzaklaşmaları. Yine söylüyorum, bir ülkeyi ayakta tutan emektir, üretmektir. Buna sahip çıkalım. Gençlerimizi de tekrardan kendi mesleklerine davet ediyorum. Her şey okuyup bir yerlere gitmek değil. İstedikleri kadar gitsinler. Üretilmedikten sonra onların paraları da kazançları da inan ki hiçbir şeye yaramayacak. Gençlerimizi de davet ediyorum. Yeni mahsulümüzün, kuzularımız doğduğu için çok mutluyuz. Bu doğum süreci bu aydan başlayıp ta Nisan'a kadar devam edecek. Nisan'a kadar bunun mutluluğunu yaşayacağız. Bunun mutluluğunun yanında da buna bakmak, bununla ilgilenmenin o savaşını vereceğiz.
Anamın un elemesi, babamın bağ bellemesi, koyun kuzu melemesi, köyde kaldı, köyde kaldı. Koyun kuzu melemesi, köyde kaldı, köyde kaldı. Emeğimizin şu sesi bizi o kadar mutlu ediyor ki gerçekten bunu anlatmak ne kelimelere ne de sözlere sığar.